Biz eğer başka şartlar altında tanışsaydık...
Alo, söyle Fadime. Allah iyilik versin kızım. Başka yerde karşılaşsaydınız, tanısaydınız birbirinizi, farklı olur muydu her şey? Başka yerde karşılaşsaydınız, tanısaydınız birbirinizi, farklı olur muydu her şey?
Teşekkürler.
Nasıl geçti gezmeniz? Çok eski bir aktar vardır Niyazi Bey. Dükkanında envai çeşit ot satar. Girdiniz mi dükkanına onun?
Yok, görmedik.
Hay Allah, keşke söyleseydim. İstanbul'da bulamazdınız onun gibisini. Baban için şifalı otlar alırdınız kaynatmalık. Baran oğlum, konaktakilere bari alabildiniz mi bir şeyler?
Aldık bir şeyler.
Ya, hani nerede göster bakayım.
Kader ablaya ipek bir yazma aldık. Gül'e de taşlı bir bileklik.
Ay çok iyi yapmışsınız. Bakın ne diyeceğim. Vakit çok geç oldu. Bu gece de kalsanız ardınızdan atlı kovalamıyor ya. Yarın sabah gidersiniz. Ha? Hem beni de yalnız bırakmamış olursunuz.
Olur. Bu gece de kalırız. Yarın sabahtan çıkarız.
Nasıl istersen.
Bizim de bir mahremimiz var. Kendimize göre onurumuz, haysiyetimiz var. Kızımdan uzak durun.
Gül. Ağlama gülüm. Kıyamam ben senin o gözyaşlarına.
Annem görmeden gideyim ben.
Gül!
Gördü işte.
Ne yapıyorsun sen? Ne işin var onun yanında?
Yarın vakitlice kalkarız. Fazla geçe kalmayalım. Teyzem tutmazsa gideriz.
Kesin oyalamak için bir şey yapıyor.
Yalnız olduğu için gitmemizi istemiyor. Normal.
Keşke Azade Hanım'la arası iyi olsaydı. Konağa gelip giderdi.
Onlar barışmaz. Kanlı bıçaklılar.
Aralarını yumuşatacak bir şey vardır belki.
Biz Cihan'la barıştırmayı çok denedik ama başaramadık. Aralarındaki küslüğü hiçbir şey yıkamadı.
Zamanı vardır belki.
Belki. İyi geceler.
İyi geceler.
Başka yerde karşılaşsaydınız, tanısaydınız birbirinizi, farklı olur muydu her şey?
Neden bir şey söyleyemedim? Yoksa cevabını ben de mi bilmiyorum?
Neden hemen cevap veremedi? Niye sustu? Benim beğendiğim yüzüğü almış bir de. Neden?